Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi bir Mart Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dilerseniz onu da seyredebilirsiniz. Antalya'da da yine dokuz koşul bir program var arkadaşlar. Adana'da da bizleri dokuz koşul bir program bekliyor. Şimdi sizlere Adana tahminlerini veriyoruz. dokuz koşudan bir içim, diğerleri kum pistte koşulacak. Maiden üç yaşlı İngilizler ilk yarışta bin dört yüz metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. sekiz safkanın start alacağı bir koşu, favori burada Ahmet Çelik'le birlikte dört numara King Slayer olacaktır. on dört gün evvel dördüncü olan safkan yarış hayatında beş kez start aldı. İlk koşusu haricindeki bütün koşularında tabela performansı sergiledi. Burada galibiyet ihtimalini yüksek görüyorum. İlk altılıda ilk ayakta alternatif bir tek olarak sizlere dört numara King Slayer'ı sunuyorum. Rakip olarak Vedat Abiş'te üç numara D-Mark ve Gökhan Kocakaya ile yedi numara Potnia Theron isimli safkanları öneriyoruz. Yani dört isteyene tek, isteyen üç yedi ilave. İkinci koşu yirmi bir handikap dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak yedi adet safkan bulunmakta. Bu yedi safkan içerisinde bu mesafede etkili olan bir safkanla başlamak istiyorum arkadaşlar. iki sıfır iki doksan iki derece görmüş bir isim Özcan Yıldırım'la Captain America üç numaralı safkan arkadaşlar. Burada öncelik vereceğim isim. Daha sonra on dört gün evvelki son yarışını kazanan safkan Halukan dört numara Vedat Abiş'le ve Ahmet Çelik'le birlikte iki numara Serin Çocuk yirmi bir gün evvel son yarışını kazandı. Buradaki önerilerim olacak sizlere arkadaşlar. üç dört iki üç safkanlı bir önerim bulunmakta. Dileyenler kuponu burada istediğiniz atla genişletebilirsiniz. Biz burada mümkün olduğunca ufak tutmaya çalıştık ama çok tehlikeli bir yarış olduğu kanaatindeyim. Safkanların hemen hemen tamamının potansiyeli var galibiyet için diyebiliriz. Üçüncü koşuya geçelim. Şart dört bir yarış, dört yaşlı Arap atlarını bin iki yüz metrede kum pisti izleyeceğiz. altı safkan start alacak burada. Bu altı safkan içerisinde arkadaşlar e, kalitesine, bu mesafedeki istikrarına, performansına güvendiğim bir isim Akdağ Fırtınası bir numara Ahmet Çelik'le birlikte sizlere tek önerim olacak. Tabi rakip olarak üç numara her daim söylenebilir. İki yarıştır galip gelen Uğurlar bir şeyler yapar mı diye düşünenleriniz olabilir. Yani burada bütün atların tabii ki şansları var ama bir numaranın birazcık daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Akdağ Fırtınası son yarış kötü koşmuş olsa da bu mesafede etkili bir safkan. Ahmet Çelik'le birlikte ipi göğüsleyecektir diyorum. Bir numara Akdağ Fırtınası üçüncü ayakta tek diyorum. Gelelim dördüncü koşuya. Satış iki bir yarış, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede kum pisti izleyeceğiz bu yarışı arkadaşlar. dokuz safkan start alıyor. dokuz safkan içerisinde bir numara Alator'la başlayacağım. Mehmet Salih Çelik'in bineceği safkan bir yirmi yedi altmış bir derece görmüş bir isim. on gün evvel dördüncü oldu.
Daha sonra iki numara Handsome Man diyeceğiz arkadaşlar. Mehmet Akyavuz'la start alacak olan Safkan on beş gün evvel dördüncülük elde etti. bir yirmi altı doksan altı başka pistte de olsa buranın en iyi derecesine sahip olan Safkan konumunda bu isim. Daha sonra üç numara Superior'u öğreneceğiz arkadaşlar. Superior'us Ahmet Çelik'le start alıyor. üç numaralı Safkan dokuz gün evvel son yarışını kazandı. Bu yıl sadece iki yarış koşan Safkan burada dikkat çeken bir performansa sahip son yarışında. Bu yüzden değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Ve son olarak burada bir diğer ilave arkadaşlar sizlere önereceğim isim Hat Demirkır olacak. Tabi bazılarınız belki altı numara New Melbourne'ü de tercih edebilir Müslüm Çelik tercihinden ötürü ama ben Hat Demirkır'a daha çok şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hem yüksek handikapı hem de son koşusu kötü olmasından ötürü bu yarışta cazip bir ganyan olabilir. Son yarışından bir önceki yarışını kazandığında unutmamak lazım. Hat Demirkır'ın bu düzeydeki bir koşuda galibiyet şansı vardır. bir, iki, üç, beş diyorum ben bu koşuya arkadaşlar. altı numarayı da dileyenler belki değerlendirmeye alırlar. bir, iki, üç, beş, dört safkan yeterli olur. Beşinci koşuya geçelim. Şart beş bir yarış. beş yukarı Arap atlarını bin dokuz yüz metrede kum pistte izleyeceğiz arkadaşlar. on adet safkan start alıyor. Vedat Abiş'le birlikte Yener Sultan'ın burada favori olduğu bir yarış bekliyorum. Galibiyet içinde Yener Sultan benim favorimdir aynı zamanda. Altılı'da da favori çıkmasını bekliyorum. Yani rakip olabilecek tabii ki safkanlar belli. Ee, az çok siz de bunun farkındasınızdır. İşte Aşkartay, Yücel Yıldırım izi. Özellikle bu üç safkanın burada e, ciddi bir rakip olabileceğini düşünüyoruz. Fakat Yener Sultan'ın kalitesiyle bu işi çözmesi lazım. Bir hafta evvel de son yarışı kazanmış bir isim. İdman yapılmamış gözüküyor fakat bunun bir önemi yok. Zaten bir hafta evvel koşmuş bir safkandan bahsediyoruz ve kendi kalitesini ispatlamış bir isimden bahsediyoruz. Koşu düzeyi şart beş fakat yarışın handikap puanlarına bakarsak atların baya baya hani kısa vade bile değil bir grup yarışı gibi koşulacak bir koşu olduğu kanaatindeyim. iki numara Yener Sultan arkadaşlar burada favorimizdir. Aynı zamanda sizlere tek önerimiz olacaktır. Ee, üç numara, dört numara, beş numaranın tabelanın geri kalan kısmını tamamlamasını bekliyorum. Yener Sultan'ın en iyi derecesi diğer üç safkandan iyi olmayabilir fakat mesafede e, bu tür mesafelerde böyle bir saniyelik farklar vesaire büyük atlar için çok bir fark değildir. Yani yarış temposunda bu yarış iki on yedi bitebilir mesela. iki on sekiz bile bitebilir duruma göre, taktiğe göre uzun bir yarış olduğu için her türlü seçenek kapıda gözüküyor arkadaşlar. Ben bu yarışı kazanması için Yener Sultan'a güveniyorum açıkçası. iki numarayı tek bırakıyorum burada sizlere. Bir de tabii iki altılıyı da bağlayan bir ayak, onu da belirtelim. İsteyen iki altılıda da tek atabilir. Seyhan Belediye Başkanlığı koşusu altıncı koşu arkadaşlar. Kısa vade dokuz bir yarış. dört yukarı Arap atlarını iki bin metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda sekiz safkan start alıyor. on dört gün evvel son çıktığı yarışı kazanan safkan altı numara Megastar benim bu koşudaki favorimdir. Tek önermiyorum ama isteyen tek atabilir şeklinde bırakıyorum. Rakip olarak üç numara Cevher ve yedi numara Soydere'nin, özellikle bu safkanların ve tabi beş numara Mahsun Kralı'nda yazılması gerektiği kanaatindeyim. Yani altı numara alternatif bir tek olarak düşünülebilir fakat üç, beş, yedi ilave edilip kupon sağlamlaştırılabilir arkadaşlar. dört safkanla burayı geçeriz diye düşünüyorum. İsteyenler altı numara Megastar'ı veyahut hani Mahsun Kralı tutuyorsanız örneğin Mahsun Kralı, Soydere diyorsanız Soydere'yi. Burada tek atabileceğiniz bir yarış, kısa vade dokuz yüz'ü. Ama dediğim gibi ben e, burada e, bu atların dördünde yazılması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü birbirlerine yakın düzeyde safkanlar, yani bir yarış o onu geçer, öbür yarış o onu geçer. Öyle bir grup olduğunu söyleyebilirim bu dört safkan için. Burada Cevher tabii ki en yaşlı isim içlerinde. Bir de bu, bu sene pek istediği performansı yakalayamadı fakat verdiği yirmi dört gün arayla bu grupta şans bulabilecek bir isim. Mahsun Kral son yarış kazanmış. İşte Megastar son yarış kazanmış. Soydere yirmi dört gün arayla geliyor, son yarış ikinci olmuş. Bu atları ayırmamak lazım. Dördünü de yazıp sağlamlaştırabiliriz. İstiyorsanız da ben altıyı tek olarak değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Buna göre bir oyun yapabilirsiniz. Zaten bir tane tekimiz var bir önceki ayakta, o yüzden rahat olabiliriz. yedinci koşuya geçelim. Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Müslüm Çelik'le Florida Rain üç numarayla başlıyorum arkadaşlar. Yanına ilave olarak bir numara Balarev diyeceğim. Emrah Sincan'ın birinci safkan on dört gün evvel ikinci oldu. Bir diğer on dört gün evvel ikinci olan safkan Mehmet Akyavuz'la birlikte Medel'in beş numarayı da ilave edeceğim buraya. Kurtel Ekürüsü'nden Florida Rain'le başladık üç numarayla. Daha sonra bir numara Balarev ve beş numara Medel'ini ilave ettik. üç safkanla geçmeyi planlıyoruz burayı. İsteyenler uzun ara vermiş bir safkan, iki yüz kırk üç gün arayla gelen bir isim. Mesafe kısa olduğu için yedi numara Skipper. Burada Özcan Yıldırım'la birlikte tercihlerinizi ekleyebilirsiniz ve iki numara Dash Mehmet Salih Çelik'le birlikte eklenebilir. Geniş kupon tercihlerinde değerlendirilebilir. bir üç beş yeterlidir. Geniş kuponda iki ve yedi numarayı da değerlendirmek isteyenler yazabilir. sekizinci koşuya geçelim. Şart beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak yedi adet safkan var. Benim kişisel favorim, şahsi favorim bir numara Berişa'dır. Mehmet Akyavuz'la birlikte kazanmasını bekliyorum bu yarışı. Fakat çok e, tehlikeli bir grupla karşı karşıya Berisha. Bu mesafede her ne kadar kendisi etkili olsa da kendisi kadar en az etkili olan isimlerle birlikte start alıyor. iki numara Nisan Nur Hatırası Nizamettin Demir'le start alacak olan safkan yirmi bir gün evvel beşinci oldu. Bu ismi öneriyorum yanına. Birin arkasına hemen ikiyi yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada Vedat Abiş'in bineceği Elsan Star'a şans veriyorum. dokuz gün evvel son yarışı kazanan safkan yine bu mesafede etkili bir isim. Hemen bunların peşine arkadaşlar burada Özcan Yıldırım'la beş numara Federico'yu önereceğim. Daha fazla at önermiyorum ama Vaytunava'yı yazmak isteyen varsa altı numarayı yazabilir. Çünkü yirmi üç gün evvel uzun bir aranın ardından bir yarış koştu ve altıncı oldu. Bu safkan burada daha iyi bir performans sergileyebilir. Tek handikapı ise hem zor bir yarışta start aldığı gibi, zor bir grupta start aldığı gibi bu mesafede de birazcık zayıf olması diyebiliriz. Öncelik sıralaması vermek gerekirse bir, iki, üç, beş bu yeterli olur ama altıyı da isteyenler ilave eder şeklinde bırakıyoruz. Yani bir, iki, üç, beş, altı tam olarak e, sayıların nasıl gidiyorsa numaralar o şekilde bir sıralama veriyoruz. Burası zor bir ayak, o yüzden ona göre temkinli davranmakta fayda var diyorum. dokuzuncu koşu şart beş beş dört yukarı Arap atları düzeltiyorum arkadaşlar. bin üç yüz metrede çim piste çıkacaklar. iki safkan eküri, on iki adet safkan bulunmakta. Kurtel ekürisinin ahırdaşı olan iki safkanın eküri olarak start aldığını görüyoruz burada arkadaşlar. Bunlardan birisi Özgür Su. on altı gün evvel bir yarış gördü. O yarışta bu arada on altı gün evvel kazanan Gökhan Kocakaya ile Berk Timur da bulunmakta bu, bu yarış için şu anda. Ben arkadaşlar son ayakta E, zaten ikinci altılıda bir tekimiz daha var biliyorsunuz. Beşinci ayakta tek, beşinci koşuda tek geçtik zaten ikinci altılı için. Ama burada da tek isteyen arkadaşlarımız için ben bir numara Berk Timur'u tek bırakıyorum. Gökhan Kocakaya ile birlikte bu yarışı da kazanır diyorum. Rakip vermiyorum. Tuttuğunuz at varsa yazın. Ee, ama burada işte Alderamin, Yiğit, Batuhan vesaire uzun aralarla geldikleri için geri planda kalıyorlar. Etek Çarem son yarış ikinci kaldı. Bunları değerlendirmek lazım. O yüzden hani geride kaldıklarını biliyoruz. Yollar az yirmi gün evvel e, bir performansı var, altıncı oldu. Bu yarışta tabii tekrardan iyi bir performans sergileyebilir. Değerlendirmek istiyorsanız yazarsınız. Tumbul Çiçeği yine bir tehdit olabilir. Böyle bir koşu bizleri bekliyor arkadaşlar. Ben bir numarayı tek bırakıyorum bu koşuda. Bilginize, isteyenler başka isimleri burada değerlendirebilirler son, son ayak olması itibariyle. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beşinci koşuda iki numara Yener Sultan'ı tek verdik. iki altılıyı da kapsayan bir ayakta. Onun haricinde bir sürü alternatif tekten bahsettik işte. Ee, onları da değerlendirmek isteyenler, fazladan tek atmak isteyenler yazabilirler. Antalya tahminleri yayındadır. İzleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.